Ee, bazı üslü ifadeler verilmiş. Tama, e, tamamı diyor. Mor renkli her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacaktır diyor. Turuncu hücredeki sayıların her biri bulunduğu hücrenin aynı satır ve sütunda bulunan mor renkli hücrelerdeki üslü ifadelerin çarpımına eşit. Turuncu renkli hücrelerde herhangi ikisine yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı iki üzeri yirmi bir olduğuna göre turuncu renkli diğer hücreye yazılacak olan ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor bize soruda. Şimdi arkadaşlar buraya A diyelim, B diyelim, C diyelim, D, E, F şeklinde olacak. Bu turuncuya yazılan nedir arkadaşlar? A ile D'nin çarpımı. Bu turuncuya yazılan B ile E'nin çarpımı. Bu turuncuya yazılan da C ile F'nin çarpımıdır. Yani biz o zaman A ile D, B ile E'nin çarpımı diğer turuncu. E, C ile F de diğer turuncuyu veriyor bize. Bunların hepsini çarptığımızda bu üç tane turuncunun çarpımını buluruz. Peki bunların hepsinin A, B, C, D, E, F'nin çarpımı ne yapar? iki üzeri, e, buraya yazılacak olan altı tane ifade vardı. E, tabanları iki olduğu için bunların ne olacak? iki üzeri üstler toplanacak. Toplayalım. Eksi iki, altı daha dört, yedi daha on bir, sekiz daha on dokuz, dokuz daha yirmi sekiz. Yani turunculara yazılacak olanların çarpımı iki üzeri yirmi sekiz. Bunlardan iki tanesinin çarpımı iki üzeri yirmi birmiş. Kaçla çarparsak iki üzeri yirmi sekize ulaşırız? Birbirine bölerek de bulabiliriz. Veya iki üzeri yirmi bir, bu da ikinin kuvveti olması gerekiyor. E, çarpmada üstler toplanacak. Demek ki burası da yedi olmalı. yirmi bir, yedi daha yirmi sekiz. Demek ki diğer hücreye yazılacak olan ifade nedir? iki üzeri yedidir. Doğru yanıtımız B seçeneğidir deriz.